Milletvekili Hakan Dinçyürek'in istifasıyla gündeme gelen Demokrat Parti Ulusal Güçler'de Genel Sekreter Hasan Taçoy, Yenidüzen Gazetesi'ne konuşarak önemli açıklamalar yaptı. Demokrat Parti Ulusal Güçler'in üzerinde kara bulutların dolaştığını söyleyen Taçoy, partiye bir hasta adam muamelesi yapılıyor, bir algı operasyonu gibi yönetiliyor dedi. Taçoy, arkadaşlarla konuştuk, şu anda başka istifa yok. İnşallah yanlış bir şey söylemem ama Perşembe günü meclisteki grup odamızda öyle bir şey yoktu ifadelerini kullandı. Yaklaşık bir yıldır hemen hemen her gün yanıt verdiğim sorulardan biridir. Demokrat Parti Ulusal Güçler'den ne zaman istifa ediyorsunuz? Bunu sadece dışarıdan insanlar değil, bu genel başkanın da sürekli sorduğu sorulardan biridir. Bu tabii ki rahatsızlık ve huzursuzluk vericidir diyen Taçoy, Kudret Özersay'ın partisinin ne yapacağını seçimlerde göreceklerini kaydetti. Ben şunu iddia ederim, U B P ve D P bir araya geldiği müddetçe en güçlü olarak o sandıktan çıkacak tek unsurdur diyen Taçoy, U B P ve D P'nin birleşmesi halen en büyük arzum ve isteğimdir ifadelerini kullandı.